Merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Özgürlük Yolu kanalına hoş geldiniz. Şimdi kader yolu sayısı otuz sekiz on bir olanlar hakkında konuşacağız. on bir iki kat yaratıcılık ve güven, sekiz bolluk ve güç, üç ifade ve duyarlılık demektir. otuz sekiz on bir hayat yolunda olanlar yaratıcılık ve maddi başarıyı birleştirmek, şefkat ve cömertlikle güçlerini kullanmayı ve enerjilerini ifade etmeyi öğrenmek için burada bulunmaktadırlar. Onlar servet ya da nüfusu kendilerine hizmet için değil, ister küçük bir arkadaş ya da meslektaş grubuna, ister daha büyük çapta topluma hizmet için kazanmak için buradalar. Burada yapmak üzere bulunduğumuz şey kolayca gerçekleşmez. otuz sekiz on birlerin hayat amacı da bir istisna değildir. sekiz enerjisinin etkisinden dolayı diğer çift birlerden daha güçlü bir yaratıcılık itilimine sahip olan otuz sekiz on birler, güçlü güvensizlik ve kendinden kuşku duygularıyla kendi güç ya da bolluklarından vazgeçme, uzak durma ya da onları baltalama eğilimindedirler. Aynı zamanda ifade sorunlarıyla da başa çıkmak zorunda olduklarından kendini baltalama işini çoğu kez konuşmalarıyla yaparlar. Kendi hayat yollarında otuz sekiz on birler eninde sonunda duyguları ve duyarlılıkları ile temasa geçmek ve onları ifade etmek, kendinden kuşku duygularını yenmek ve kendi otoritelerini üstlenebilmeleri için otoritelere karşı bastırılmış duygularını, öfkelerini kontrol etmek zorundalar. otuz sekiz on birler olgunlaşana dek bağımsız, hatta tahakküm edici doğaları onları birlikte çalışması zor kişiler kılabilir. Onlar ilk önce fazlasıyla istekli ve yararlı olabilirler. Ama eğer fazla yardım ederlerse iki enerjisi onların içerleme ve gücenmelerine neden olacaktır. Bu, doğuştan güçlü olan ve bu gücü bastırılmış ya da patlayıcı bir biçimde hisseden bireyler para kazanacak ve karşılık yaratacak enerji ve eğitilime sahiptir. Onların tüm hayatlarını adadıkları iş her ne olursa olsun, bu iş kendilerine hakim olmayı öğrenmeyi, büyük ve güç enerjilerini çevredeki insanları yüceltecek ve güçlendirecek yaratıcı katkılara yöneltmeyi, başkalarına kendi enerji ve ilham kaynaklarını bulmaları için yardım etmeyi içerir. Çoğu otuz sekiz on birler yeterince veremediklerini ve yeterince alamadıklarını hissederler. Duygusal hassasiyetlerinin sık sık engellense de doğal güçlerinin birleşimiyle güçlü yaratıcı enerjilerinin aşırı baskısını hissederler. Hayatlarını bir kaplanı evcilleştirmek için o kaplanın kuyruğundan tutarak geçirebilirler ve enerjilerini pozitif yönde kanalize etmeyi öğrenirler. Yoksa uyuşturucu, orgazm ya da yemek bağımlısı olabilirler. Sekizlerin güç ve otorite sorunları ile birlikte çoğu otuz sekiz on birler bir nasihatçı, didaktik ve tahakküm edici olabilirler.
Bu nitelikler sekiz enerjisiyle çalışan herkesi etkileyebilir ama otuz sekiz on birler için sekiz enerjisinin sorunları çift birin mevcudiyeti nedeniyle daha da güçlenir. Tüm birler ya da çift birler gibi otuz sekiz on birlerde ayrıca güvensizlik sorunlarıyla başa çıkmak zorundadırlar. Ki bu sorun onlar için sekiz enerjisiyle ilişkilidir. Gücü bastırma ya da kısıtlama eğilimi yüzünden daha da şiddetli geçirir. otuz sekiz on birler yüksek irade yasasına uygun olarak hayatlarını ortak bir hedefe ya da yüksek bir amaca daha çok adadıkça sekiz enerjisini de daha çok arındırır ve yaratıcı enerjilerini serbest hale geçirirler. Bu da hayatın içinde doğru ilerleme cesaretini oluşturur. otuz sekiz on birler pozitif yönde çalışıyorsa eğer hayatlarında parlak ve güçlü liderler ya da dinamik yaratıcı danışmanlar olan bu bireyler çoktan beri devam etmekte olan sorunları çözebilir. Yeni seçenekler yaratabilir, daha iyi bir dünyaya doğru kapı açılabilir. Para onlar için esas mesele değildir. Onlar enerjilerini kullanırlar ve daima yeterli enerjiye sahiptirler. Onlar hesabını tutmadan verir ve alırlar ve güçlü enerji alanlarıyla başka insanları kendilerine çekerler. Başkalarının otoritelerini kazanmalarına yardımcı olur, onlara yetki verir ve her şeyi bol bol paylaşırlar. Eşitlik ve karşılıklı saygı ilkesiyle yönetmeyi öğrenmişlerdir. Maddi başarı yolunda bir gelgite bağlı enerji dalgasıyla gitmek heyecan verici ve verimli bir hayata yol açabilir. Eğer bir otuz sekiz on birseniz ve hayat yolunuzun negatifinde çalışıyorsanız bu bireyler başka insanlara aşırı manevra yaparlar. Onlarla aşırı rekabet ederler. Çoğunlukla kurnazca yönlendirme yoluyla onlar üzerinde aşırı hakimiyet kurarlar. Kendilerini direkt olarak ifade edecek güvenden yoksun oldukları için kendi güçlerini yadsır, başkalarını baltalar ya da güçlerini kötüye kullanır ve başkaları üzerinde baskı kurar, onları gölgede bırakarak başarı kazanmaya çalışırlar. Egzersiz yapmaktan kaçınırlar ve önü kesilmiş yaratıcı enerji nedeniyle bağımlılıklarla mücadele ederler. Hapsolmuş enerji yüzünden sinirli bir halde uzak, negatif bir dış görünüşle başka insanları kendilerinden soğuturlar. Ama aslında içten içe kendilerini kendinden kuşku ve güvensizlikle yiyip bitirmektedirler. Hayat yolundaki olası sorunlardan bahsedelim. Öncelikle sağlık hakkında konuşalım. otuz sekiz on bir enerjisiyle çalışanlar üç. Boğaz bölgesini etkileyen önü kesilmiş ifade, çift bir, üreme organları bölgesi, karın altı, aşağı sırt ve sekizden kaynaklanan kazalar şeklinde kendini baltalama ya da daha az sıklıkta gücünden fazla çalışmaktan kaynaklanan enerji tükenmesi gibi sorunları sık sık yaşayabilirler. otuz sekiz on birlerin mutlaka hastalıklara yakalandıkları ya da kazalara uğradıkları anlamına gelmez bu durum.
Bu hastalıklar otuz sekiz on birler negatif kalıplarla çalıştığı sürece gelir ve hayatın bir geri beslemesi şeklinde aslında negatif yönde ilerlediğinizin göstergesi olarak hayatınızda belirir. Siz pozitife geçmeye başladığınızda bu belirtiler de yok olur. otuz sekiz on birler için en etkili şifa yöntemleri, pozitif imgelemeleri, inançlar üzerinde çalışmayı, akupunkturu, beden üzerinde çalışmayı ya da zihin ve enerji alanı üzerinde yapılan nispeten spiritüel çalışmaları içerir. Yaratıcı enerjilerinin akmasını sağladıkları sürece otuz sekiz on birler dayanıklı bir bünyeye sahip olurlar ve istikrarlı güçlü bir sağlığın tadını çıkarırlar. otuz sekiz on bir enerjisiyle çalışanlar beslenme konusunda kendi kurallarını oluşturmaktan hoşlanırlar. Çoğu otuz sekiz on birler yaratıcı yemek pişirme hariç yemeği hayatlarında önemli bir mesele yapamayacak kadar çok meşguldürler. Birçok otuz sekiz on bir için yemek sadece hayatı ve ihtirasları için bir yakıttır. Bir vejetaryen ya da biraz değiştirilmiş bir vejetaryen rejimi saldırganlık eğilimlerinde dengelemelerine yardımcı olabilir. Diğer çift on birler gibi otuz sekiz on birler de yaratıcı enerjilerini serbest hale getirmek ve köklü hale getirmek için bir hayli egzersize ihtiyaç duyarlar. Bir kez şekle girdikten sonra günlük aerobik egzersizlerinden kuvvet bularak gelişirler. Gelelim ilişkiler konusuna. Çok emin görünseler bile çift bir ve üç, otuz sekiz on birlerin çoğunlukla kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlayacak bir ya da daha fazla partner aradıklarını ifade eder. Çoğunlukla otuz sekiz on birler paradokslu enerjiye sahiptir. Yani dayanacak güçlü bir kişiye ihtiyaç duyarlar ama bununla birlikte dünyalarındaki herkesi yönetme ve kontrol etme eğilimi gösterirler. İlişkilerinin ve cinselliklerinin doğası otuz sekiz on birlerin hayat sorunlarını nasıl çözdükleriyle ilgili çok şeyi açığa vurur. Çoğu otuz sekiz on birler güvensizlik gibi güç ve hakimiyet sorunlarının da onlarla birlikte yatak odasına girebildiğini görürler. Eşlerinin ihtiyaçlarına duyarlılık göstermeksizin cinselliği ve eşlerini bir rahatlama aracı olarak kullanabilirler. Güçlerini başkalarına teslim edebilirler ya da kötüye kullanabilirler. Cinsel yönden ya buyuran ya da buyurulan olmaktan hoşlanırlar. Kölelik ya da cinsel güç oyunları büyük olasılıkla bir otuz sekiz on bir tarafından icat edilmiş olabilir. Elbette ki pozitif yönde çalışırken otuz sekiz on birler karşılıklı olarak doyum verici cinsel ya da başka türlü ilişkilere sahip olabilirler. Her durumda kişisel ilişkileri hayatlarını anlama ve dengelemelerine yardımcı olan bir ayna hizmeti görebilir. Şimdi de yetenekler, iş ve mali durum hakkında konuşalım.
Çoğu otuz sekiz on birler her türlü sorunu çözmeye yardımcı olabilecek otorite, duyarlılık, yaratıcılık gibi önemli niteliklere sahip doğal liderlerdir. Meselelerini güç ve yaratıcılıkla pozitif veya negatif yollardan mı hallettiklerine, güçlerini akıllıca ve otoriteyle mi uyguladıklarına, yoksa bu gücü başkalarını boyun eğdirmek için mi kullandıklarına bağlı olarak takdire şayan ya da alçak politikacılar olabilir. Tüm otuz sekiz on birler açık otorite konularında hizmet etmekle birlikte doğuştan güçlü zihinleri ve yaratıcı fikirleri sayesinde okulda, işte, evde diğer insanlara rehberlik yapabilirler. Onlar yetenekli mucitler, yenilikçiler, iş veya güzel sanatlar gibi yaratıcı alanlarda lider olabilirler. Birçok otuz sekiz on bir girişimci, iş adamı, imparatorluk kurucusu, devlet başkanı ya da küçük bir işin yöneticisi olarak çalışmaktadır. Vaizler ya da sorun hallediciler olsunlar, kendi alanlarında sivrilirler. Mali alanda otuz sekiz on birler hem arzu hem korku duyarak, hep ya hiç eğilimiyle hareket ederek kendi kendilerini baltalayabilirler. Bu yüzden parayla arası iyi olan, istikrarlı, tutkucu bir eşe ya da iş ortağına sahip olmanın yararını görebilirler. otuz sekiz on birler yaratıcılıklarını kamu yararına, dünyada pozitif bir değişiklik yaratmaya adadıkları zaman para onlara doğal bir biçimde gelir. Dünyada daha fazla enerji ve hizmet verdikçe karşılığında daha fazla para kazanırlar. Bill Clinton, Madonna otuz sekiz on bir ünlülerindendir. Kader yolunuzun pozitifinde ilerlemeniz için uymanız gereken kurallardan bahsedelim. Gücünüze sahip çıkın ama aynı zamanda kontrolü elden bırakmayı, başkaları üzerinde hakimiyet kurmaya çalışmaktan vazgeçmeyi öğrenin. Bağımlılıklardan kurtulmak için her gün kuvvetli egzersiz yapın. Hissettiğiniz şeyleri ifade edin ve ifadenin gücünü hissedin. Yardımsever amaçlara hizmet edecek yaratıcı yollar bulun. Ayrıca müsait bir zamanınızda bu soruların cevapları hakkında düşünün. Gücümü ne zaman teslim ediyorum? Ne zaman başkaları üzerinde aşırı hakimiyet kurmaya çalışıyorum? Yaratıcı enerjim başkalarına nasıl hizmet ediyor? Param ya da enerjim konusunda nasıl bir cömertlik gösteriyorum? Kendimi güvensiz hissettiğim ya da düş kırıklığına uğradığım zaman enerji yapıcı mı yoksa yıkıcı yollardan mı boşalıyor? Eğer bu sorular herhangi bir içgörü meydana getirirse bu içgörülerini nasıl uygulamaya koyabilirsiniz? Bunu düşünün. Evrensel yasalar oynatma listesi altından seçimler yasası, yüksek irade yasası, dürüstlük yasası, eylem yasası, sezgi yasası videolarınızı dinleyin ve videolarda verilen alıştırmaları hayatınızda pratik etmeye çalışın. otuz sekiz on birler için videonun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda hayatınızda sizinle aynı doğum tarihine sahip otuz sekiz on bir hayat yolu numarasına sahip kişiler varsa videoyu göndermeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.